Merhaba arkadaşlar, Kreatif üç yüz altmış sponsorluğunda yirmi beşinci hafta Spor Toto değerlendirme programında yine karşınızdayız. yirmi beşinci hafta hepinize bol şans getirmesi dileğiyle programımızı açıyoruz. Kıymetli spor severler, biliyorsunuz istiksa-, istikrarsız bir Türkiye Ligi var karşımızda ama bu hafta milli maçlar nedeniyle çok takip etmediğimiz liglerle karşı, karşı karşıyayız. Belçika Ligi, Portekiz Ligi, İskoç, İsviçre Ligi'nden almışlar maçları. Ee, şöyle baktığımızda çok takip etmediğimiz ama içinde tanıdığımız takımlar da var. Celtic gibi, Young Boys gibi, Zulte Waregem gibi, e, bu tür takımları da tanıyoruz. Braga gibi, e, Portekiz Ligi'nden. Fakat çok takip etmediğimiz ligler olduğu için şimdi bir değerlendirme yapacağız. Ama Cuma günü, e, oranlar açıklandığında oranların istatistik açıklamalarını yaptıktan sonra bir video daha gelecek. Cuma günü videomuzu, e, izlemenizi istirham ediyorum. Kanalımıza göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı şükranlarımızı sunuyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Lütfen, e, abone olun. Arkadaşlar şunu anlatayım. Yani kanalımızı yaklaşık elli bin kişi görüyor. Fakat, e, beş bin beş yüz altı bin kişi izliyor. Bir videomuz beş yüz saate yakın izleniyor salı günü attığımızda. Şunu istirham ediyorum. Şimdi Google, e, bu sistemin ana aktörü. Bu iş ücretsiz arkadaşlar. Yani biz emek veriyoruz. Bunu da sizin başınıza kalkmış gibi olmuyor. Anlaşılmasın yanlış olarak. Şunu arz etmek istiyorum. Ya bir abone olacaksınız ya. Biz de işte burada abone sayımızı arttırırsak işte on binleri falan on beş binleri bulduğumuzda belki üç beş kuruş kazanabileceğiz. Şu an para kazanma gibi bir olayımız yok. Yani, e, ajanslara da zaten, e, cebimizden ödeme yapıyoruz. Onun için lütfen, e, emek veriyoruz. Siz de bunun karşılığında destekleyin bizi, işte abone olun. Bunu videomuzun başında söylüyoruz. Bir kez daha söylemeyeceğim. Çünkü bazı arkadaşlar bu konulardan, e, rahatsız oluyorlar. Niye rahatsız olduklarını da anlamak istemiyoruz. Onun için tekrar kanalımıza gösterdiğiniz ilgiden dolayı şükranlarımızı sunuyoruz. Spor Toto sıralamasına göre gideceğiz arkadaşlar. Şimdi bir maçları öyle değerlendireceğiz. Cuma günü oranlar çıktıktan sonra net, e, daha ciddi, daha geniş kapsamlı videomuz gelecek. Beerschot Zulte Waregem maçıyla başlıyoruz. Beerschot Zulte Waregem'le kıyasladığımızda, e, e, ligin en altında bir takım. Zulte Waregem de bu sene çok iyi değil ama ondan daha üstte. Beerschot düşmemeye oynuyor. Biliyorsunuz Belçika Ligi'nde, e, lig bittikten sonra tekrar, e, maçlar oluyor. Orası daha karışık bir lig. Onun için Beerschot Zulte Waregem maçını ben Zulte Waregem'in kazanacağına inanıyorum.
Onun için tüm spor severlere Zulte Waregem'in ikisini öneriyorum. İkinci maçımız Seraing Eupen maçı. Arkadaşlar, Eupen biraz daha Seraing'le baktığımızda daha iyi takım. Burada beraberliğin ağırlıklı olacağını düşünüyorum ama maç bir yere dönecek olursa Eupen tarafına döneceği için ikinci tercihte de Eupen'in ikisini tüm spor severlere öneriyorum kıymetli spor severler. Cercle Brugge Ostende maçına geldiğimizde Ostende de zaten zayıf bir takım. Cercle Brugge'le kıyasladığımızda Cercle Brugge ondan çok daha kaliteli bir takım. Zaten sıralamaya baktığınızda da göreceksiniz. Ee, onun için e, Spor Toto oranlarına baktığımızda da yüzde altmış bir ile Cercle Brugge tarafı ağır basıyor. Ben burada e, öncelikle bu maçı Cercle Brugge'ün kazanacağı için Cercle Brugge Ostende maçını tüm spor severlere bir olarak öneriyorum. Kıymetli spor severler, Gliese Anderlecht maçıyla devam ediyoruz. Gliese Belçika Ligi'nde lider. Şöyle baktığımızda Anderlecht de geçen senelerdeki gibi güçlü değil. Ee, burada lider evinde en kötü bir beraberlikle kapatmak isteyecek ama ben öncelikle bu maçta dengelerim çok bozulacağına inanmıyorum. Ee, iki takım arasında ilk tercihte dengelerim beraberlik halinde biteceğine inanıyorum. İkinci tercihte Anderlecht tarafını düşünüyorum. Onun için e, Gliese Anderlecht maçını ilk tercihte sıfır, ikinci tercihte de Anderlecht'in ikisini tüm spor severlere öneriyorum. Geldik Gent Antwerp maçına kıymetli spor severler. Ee, iki takıma baktığımızda Gent biraz daha Antwerp'ten daha iyi bir takım. Zaten Spor Toto oranlarına baktığımızda yüzde kırk dokuz çıkmış. Antwerp yüzde yirmi altı ile çıkmış. Ee, İçeride Gent biraz daha iyi. Ee, ben bu maçı Gent'in kazanacağına inanıyorum kıymetli spor severler. Gent Antwerp maçını tüm spor severlere ilk tercihte bir olarak öneriyorum. Geldik Standard Liège Mechelen maçına. İki takımı kıyasladığımızda tabii ki Standard Liège geçmişinde baktığımızda daha kaliteli takım. Zaten Spor Toto oranlarına baktığımızda da aradaki fark belli oluyor. Standard Liège'e Spor Toto oranları yüzde altmış bir, Mechelen'e de yüzde yirmi bir vermiş. Yani burada e, güçlü olan tarafın Standard Liège olduğu açık açık gözüküyor. E, tabii Spor Toto'da oranlar çıkmadığı için biz istatistiklerine bakarak yorumluyoruz. Çok derinlemesine bir analiz yapamıyoruz. Çünkü oranları görmeden yapılan her şeyin bir netice almayacağına inandığım için Standard Liège Mechelen maçını tüm spor severlere bir olarak öneriyorum.
Aberdeen Saint John's maçına geldik kıymetli spor severler. Burada da Spor Toto oranlarında Aberdeen yüzde altmış bir, Saint John's yüzde on altı. İki takıma baktığımızda arada tabii ki Aberdeen altıncı sırada, e, daha iyi bir takım. E, Saint John's'a baktığımızda son sıralarda, e, bir takım. İki takımı kıyasladığımızda Aberdeen Saint John's maçını tüm spor severlere bir olarak öneriyorum. Geldik Celtic Dundee United maçına. Dundee United maçına geldik. Celtic biliyorsunuz İskoçya Ligi'nin en güçlü takımlarından biri. Yıllarca şampiyonluk yaşamış bir takım. Her zaman da şampiyonluğu oynayan bir takım. Dundee United Spor Toto oranlarında yüzde dokuz vermişler. Celtic yüzde yetmiş dokuz. Yani zaten iki takımın dengelerine baktığınızda da Celtic daha köklü, çok eski bir kulüp ee, ve e, kendi liginde, İskoçya Ligi'nde de her zaman şampiyonluğu oynayan bir takım. Onun için Celtic Dundee United maçını tüm spor severlere bir olarak öneriyorum. Dundee Saint Mirren maçına geldiğimizde birisi on altı puanla, Dundee on altı puanda, Saint Mirren on dokuz puanda. Ee, arkadaşlar bu maçın e, tercihini vermek o kadar kolay değil. Çünkü oran görsek diyeceğiz ki oranlara bakacağız. İstatistiklere de bakıyoruz. Ee, Spor Toto'nun istatistiklerinde Dundee yüzde kırk beş, Saint Mirren yüzde yirmi dört. Ben öncelikle beraberliğin ağırlıklı olacağını düşünüyorum. Sonra Dundee'nin kazanacağına inandığım için ikinci tercihte de Dundee'nin birini tüm spor severlere öneriyorum. Hearts Motherwell maçına geldik. Ee, burada da Hearts'ın Spor Toto oranlarında yüzde elli yedilik bir oranı var kıymetli spor severler. Ee, Motherwell yüzde on sekiz, Hearts kendi liginde üçüncü sırada, ee, iyi bir takım. İki takımı kıyasladığımızda burada Hearts'ın kazanacağına inanıyorum. Onun için, e, tüm spor severlere Hearts'ı bir olarak öneriyorum. Geldik, e, Hibernian Livingston maçına. Hibernian beşinci sırada. E, Livingston'u kıyasladığımızda Hibernian daha iyi takım arkadaşlar. E, Spor Toto oranlarına baktığımızda Hibernian'a yüzde elli altı, Livingston'a e, yüzde yirmi vermişler. Tabii ki Spor Toto oranlarına baktığınızda da takımların gücünü üç beş aş-, üç beş aşağı daha belli oluyor. Burada ben Hibernian'ın kazanacağım için, kazanacağı için Hibernian'ın birini tüm spor severlere öneriyorum.
Young Boys Lugano maçına geldik. Tabi burada Spor Toto oranlarında Young Boys'a yüzde yetmiş altı, Lugano'ya yüzde on vermiş, kazanma şansı vermiş. Tabii ki iki takımı kıyasladığımızda ben Young Boys'u da takip ediyorum bazen zaman zaman. Ee, Young Boys daha çok kaliteli, daha güçlü bir takım İsviçre Ligi'nde. Onun için Young Boys Lugano maçını tüm spor severlere bir olarak öneriyorum. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Biz yorum yapıyoruz. Siz kıymetli spor severler bizim yorumlarımıza bakıyor. Bizim yorumlarımızı tabii ki dinliyorsunuz. Kafanızda bir süzgeçten geçiriyorsunuz. Bir değerlendirme yapıyorsunuz. Hoşunuza giden maçı alırsınız. Hoşunuza gitmeyen maçı almazsınız. Siz de bu işi bizim kadar iyi biliyorsunuz. Onun için biz tercihlerimizi yapıyoruz. Burada bakacaksınız. Hoşunuza giderse o maçı alacaksınız. Hoşunuza gitmiyorsa bizim anlattığımız veya önerdiğimiz maç hoşunuza gitmiyor, onu oynayacaksınız. Onun için kimsenin kimseyi suçlama gibi bir şeyi olmayacak arkadaşlar. Kıymetli spor severler, Vizela Guimarães maçıyla devam ediyoruz. Vizela yüzde yirmi beş, Guimarães yüzde elli bir. Hemen Vizela'nın istatistiklerini vereyim. iki galibiyet, dört beraberlik, dört mağlubiyet, sekiz gol atmış, on üç gol yemiş. Guimarães iki galibiyet, dört beraberlik, dört mağlubiyeti var. İkisinin de istatistikleri aynı hemen hemen. on gol atmış, on iki gol yemiş. Orada da istatistikler aynı. Yani burada denge bozulur mu? Ben ee, Guimarães'in biraz daha iyi bir takım olduğu için ilk tercihim beraberlik halinde olacağına inanıyorum. İkinci tercihin e, Guimarães tarafında iki olacağına inandığım için ilk tercih sıfır, ikinci tercihi iki olarak öneriyorum. Portimonense Tondela maçına geldiğimizde hemen Portimonense, e, Porti, Portimonense'nin, kusura bakmayın bunların da işte e, okunuşu biraz zor. Tondela maçında e, Portimonense'nin e, istatistiklerini vereyim. iki galibiyet, üç beraberlik, beş mağlubiyeti var. yedi gol atmış, on iki gol yemiş. Tondela bir galibiyet, iki beraberlik, altı mağlubiyeti var. altı gol atmış, on gol yemiş. Yani ama burada Spor Toto istatistiği Portimonense'ye yüzde elli üç vermiş arkadaşlar. Ben de kazanacağına inandığım için tüm spor severlere bir olarak öneriyorum. Geldik son maça. Braga Mori, Moreirense maçına geldiğimizde e, Braga iki takımı Kıyasladığımızda e, Braga dördüncü sırada Portekiz Ligi'nde, ligin iyi takımlarından bir tanesi. E, öbür takım Moreirense. Enteresan <laughs> isimlerde, kusura bakmayın. E, düşmeye oynuyor. Onun için Braga, Braga'yı tüm spor severlere bir olarak öneriyorum. Kıymetli spor severler, başta da söylemiştim videomuzda. E, oranlar açıklandığında Cuma günü ekstra bir video çekeceğiz. Biz e, çekimlerimizi yaptığımız yapmadan önce matematiksel olarak Türkiye'de hiçbir kesimin bilmediği bir sistemle çalışıyoruz. Bunları çıkarıyoruz. Ondan sonra size videomuzda sunuyoruz. Cuma günü de e, oranlar açıklandığında ekstra bir videoyla geleceğiz. Onu da dinlemenizi istirham ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle hepinize şükranlarımı sunuyorum.